Onbilim Akademi'den herkese yeniden merhabalar. Bu videomuzda bitki biyolojisi ünitesine giriş yapıyoruz. Bitki biyolojisi ünitesi çok fazla başlıktan oluşan bir ünite. Sizlere YKS'ye yaklaşırken olabildiğince hızlı bir şekilde tüm konuları vermeye çalışacağım. İlk konumuz bitkisel dokular. Bitkisel dokularla ilgili karşımızda bir tablo var. Bu ve bundan sonraki video boyunca bu tablodaki tüm başlıkları incelemiş olacağız.
Ladies and gentlemen, may I have your attention please as we go through the following safety instructions.
Bitkisel dokular öncelikle meristem doku, temel doku, örtü doku ve iletim doku olarak 4 gruba ayrılıyor. Bu videomuzda meristem ve temel doku konularını işleyeceğiz. Bitkisel dokular 2 videosunda ise örtü doku ve iletim dokuyu işlemiş olacağız. Şimdi hazırsanız gelin meristem dokuyla konumuza başlayalım. Meristem doku denildiğinde aklımıza bölünebilen dokular gelmeli arkadaşlar. Meristem doku hücreleri mitoz bölünmeler geçirerek yeni dokuları ve organları oluştururlar. Meristem dokuda mitoz bölünmeler geçirildiği için de bitkide büyüme ve gelişmeyi sağlayan doku olarak söyleyebiliriz bunu. Bitkide uç bölgelerde bulunuyorlar. Bitkide biz uç bölgelere büyüme bölgeleri adını vereceğiz arkadaşlar. Yani uçta bulunan meristemler mitoz bölünmeler geçirerek bitkinin büyümesini ve gelişmesini sağlayacak. Meristem doku bitkilerin tümünde boyca uzamayı ve yeni dokuların oluşumunu sağlayacak. Bazı meristem çeşitleri ise enine kalınlaşmayı sağlayacak. Birazdan meristem çeşitlerinde bunun örneklerini göreceğiz. Bir bitkide hücre bölünme bölgesi, uzama bölgesi ve olgunlaşma bölgesi dediğimiz 3 adet bölge bulunuyor. İşte hücre bölünme bölgesindeki uç kısımlarda meristemler bulunacak ve bu meristemler mitoz bölünmeler geçirerek bu bitkinin boyuna uzamasını sağlayacaklar. Peki meristem dokuyu oluşturan hücrelerin özellikleri neler? Birincisi canlıdır. Çünkü burada bir mitoz bölünme gerçekleşiyor. Dolayısıyla canlılık söz konusu. İkincisi bol sitoplazmalıdır, metabolizmaları hızlıdır ve büyük çekirdeklidir. Zaten metabolizmaların hızlı olması ve büyük çekirdekli olmasını mantıken de tahmin edebilirsiniz. Kofulları yoktur ya da çok küçük kofulları vardır. İnce çeperlilerdir. Plastitleri oluşmamıştır ve aralarında boşluk yoktur. Sürekli bölünebilme yeteneğine sahip farklılaşmış hücrelerden oluşmuştur meristem hücreleri. Meristem dokuyu bulunduğu yere göre ve kökenine göre olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Bulunduğu yere göre uç meristem yani apikal meristem, bir de yanal lateral meristem olarak ayırdık. Kökenine göre ise Primer ve sekonder olarak da söz edeceğiz bu konuda. Tekrar edelim, meristem doku denildiğinde aklımıza gelecek olan şey meristem dokunun mitoz bölünme geçirip bitkide büyüme ve gelişmeyi sağlamasıdır. LYS 2011'de meristemlerle ilgili bir soru karşımıza çıkmış. Sürekli bölünebilme yeteneği ile bitkinin enine ve boyuna büyümesini sağlayan doku aşağıdakilerden hangisidir diyor. İki tane anahtar kelimemiz var. Birincisi sürekli bölünebilme yeteneğine sahip demesi, İkincisi ise bitkinin enine ve boyuna büyüyebilmesini demesi. Bu ikisini gördüğümüzde aklımıza kim gelecektir? Meristem, yani B şıkkı gelmelidir. Meristemleri az önce uç meristem ve lateral meristem olarak ikiye ayırmıştık. Uç meristem ayrıca primer büyümeyi sağlayan meristemdir. Yani primer büyüme gördüğümüz zaman aslında burada uç meristemden, yani apikal meristemden bahsetmiş oluyoruz. Nerede bulunuyorlarmış? Kök, gövde ve dal uçlarında. Demiştik ki uç bölgeler büyüme bölgeleridir ve meristemler burada bulunur. Primer meristemlerden meydana gelirler ve bitkinin boyca uzamasını sağlarlar. Demek ki primer meristemden meydana gelip bitkinin uzamasını sağlayan büyüme neymiş? Primer büyümeymiş. Bulunduğu noktaya da büyüme noktası adı veriliyor. Uç meristem embriyonik dönemden beri bölünme yeteneğini asla kaybetmemiştir. Yani sürekli bir bölünebilme yeteneği vardır. Peki primer büyüme boyca uzamanın haricinde bitkiye ne gibi bir katkı sağlayabilir? Buna bakalım. Primer büyümede meristem doku hücreleri mitoz bölünmeler geçirerek bölünüyorlar. Dolayısıyla dalların boyuna uzamasını sağlıyorlar. Şimdi bir ağaç düşünelim. Boyuna uzamış dallar daha fazla uzadığında ne yapacaktır? Güneşten daha fazla ışık alacaktır. Dolayısıyla bitki ışıktan daha fazla yararlanmış olur. Birinci katkısı bu. İkinci katkısı ise ne olabilir? Şimdi sadece uçta derken gövdeden bahsetmiyoruz. Yani kök uçlarında da meristemler bulunacak. Dolayısıyla kök uçlarında bulunan meristemlerde köklerin aşağıya doğru uzamasını sağlayacak. O zaman toprakta bulunan su ve madensel tuzların, yani minerallerin alınmasını kolaylaştıracak. Yani uç meristemin büyüme bölgelerinde bulunmasının, bitkiyi boyca uzatmasının bitkiye iki önemli katkısı da bulunuyor. Bir bitkinin hücre bölünme bölgesinden, uzama bölgesinden ve olgunlaşma bölgesinden bahsetmiştik. Bakın olgunlaşma bölgesinde emici tüyler bulunuyor. Bu kısımları da yine dokularda ilerledikçe göreceğiz. Fakat şimdi bize burada lazım olan kısım şuradaki kaliptra kısmı. Kök ucu dediği yerde şurada bir meristem var. Kaliptra ise bu kök ucunda bulunan meristemi koruyor arkadaşlar. Büyüme noktasında olumsuz koşullara karşı kaliptra, yani diğer ismiyle yüksük bulunuyor. Kaliptra kökün yer çekimiyle aynı doğrultuda büyümesini sağlıyor. Kökler aşağıya doğru büyüyecekler. Fakat kökler aşağıya doğru büyürken Topraktaki bazı zararlı toksik maddelerle ya da taşlarla, kayalarla karşılaşacak ve bunlar kök uçlarında bulunan meristemlere zarar verecek. Zarar verirse ne olur? Meristemler bölünmeyi gerçekleştiremez ve kök ucu büyüyemez. Dolayısıyla kaliptra işte tam da bu noktada devreye giriyor. Meristemi koruyup kolluyor. Ayrıca ürettiği salgılarla toprağı yumuşatarak kökün daha kolay uzamasını sağlıyor. Kaliptra zedelenirse eğer meristem kaliptrayı onarıyor ve kaliptra yani yüksük normal görevine devam ediyor. Kaliptranın görevi önemli arkadaşlar. Hem meristem dokuyu karşılaşabileceği olumsuzluklara karşı korumuş oluyor hem de onun büyümesi için ona yardımcı oluyor. Geldik yanal meristeme yani lateral meristem. Lateral meristem sekonder büyüme yani ikincil büyüme olarak karşımıza çıkacak. Nasıl ki uç meristemi primer büyüme demiştik. Aynı zamanda yanal meristemle büyümeye de ikincil büyüme adını veriyoruz. Bölünme yeteneğini kaybetmiş bazı hücrelerin hormonlar sayesinde bölünme yeteneği kazanmasıyla sekonder meristemler oluşuyor. Yanal meristemler iletim dokuların arasında bulunuyorlar. Enine büyüme ve yenileme görevi var. Burada enine büyüme önemli bir madde. Şimdi yanal meristem enine kalınlaşmayı sağlıyorsa yanal meristemin sebep olduğu ikincil büyümede ne ile gerçekleşecek? Enine kalınlaşma ile gerçekleşecek. Kapalı tohumlu ve çift çenekli bitkilerde ikincil büyüme gözleniyor. Ya da çam gibi açık tohumlu bitkilerde de bulunabiliyor. Sekonder büyümede görev alan iki tane yanal meristem var. Birincisi kambiyum dediğimiz meristem türü. Kambiyumu sorularda damar kambiyumu ya da vasküler kambiyum olarak da görebilirsiniz. Bir diğer lateral meristem ise mantar kambiyumu. Şimdi gelin vasküler kambiyumun özellikleriyle başlayalım. Vasküler kambiyum odunsu ve otsu bitkilerde bulunuyor. Peki neyi sağlıyor? Bitkide kök ve gövdede madde iletimini sağlayan yapıların oluşmasını sağlıyor. Yani iletim demetlerini. İletim demetleri nedir? Ksilem ve floem. İletim dokuyu gördüğümüzde bunların ne işe yaradıklarını anlayacağız. Vasküler kambiyum adı üstünde kambiyum olduğu için enine kalınlaşmayı gerçekleştiriyor. Bitkinin enine kalınlaşıp hem floemi hem ksilemin oluşmasını sağlıyor. Tekrardan bölünme özelliği kazanmış parankima hücrelerinden oluşuyorlar. Şimdi vasküler kambiyumun gerçekleştirdiği önemli bir olay var. Bu da nedir arkadaşlar? Yaş halkaları. Yaş halkalarının oluşması aslında bir sekonder büyüme çeşididir. Sekonder büyüme ile yaş halkaları oluşur. Kambiyum yapraklardan salgılanan bir hormonun etkisiyle yılda iki kez bölünüyor arkadaşlar. Biri sonbaharda, diğeri ilkbaharda.
Bölünmelerde içe doğru olan kısımda odun borusu oluşur, dışa doğru olan kısımda ise soymuk borusu oluşur. İlkbaharda yağışlar fazla. Dolayısıyla metabolik olaylar da hızlı. Bu şekilde oluşan hücreler ince çeperli, geniş ve açık renkli olacak. Şekilde de yaş halkalarını görüyoruz bakın arkadaşlar. Bir ince bir kalın olarak dizilmişler ya da koyu açık renkli olarak dizilmişler. Buradan anlayabiliyoruz. Sonbaharda ise havalar soğuk, metabolik olaylar yavaş. Dolayısıyla oluşan hücreler kalın çeperli, dar ve koyu halkalı olacaklar. İşte ağaçların gövdesinden enine kesit alındığında oluşan o yuvarlakların sebebi budur. Bir önceki sayfada demiştik ki içe doğru odun boruları. Yani şuradaki iç tarafta bakın pembeyle gösterilen yerde ksilem. Ksilemin diğer ismi odun borusudur. Dış tarafta ise floem oluşuyor. Floemin diğer ismi nedir? Soymuk borusu. Floem ve ksilemin arasında bulunan şu beyaz çizgi ise, yuvarlak beyaz çizgi ise işte kambiyumu gösteriyor bizlere. Yan tarafta da yine o şeklin farklı bir versiyonu var. Dış tarafta bulunan turuncu kısım floemi gösteriyor. İç tarafta bulunan yeşil kısım ise ksilemi gösteriyor. Ksilemle floemin arasında bulunan şu mavi kısımsa bize kambiyumu gösteriyor. Yine bir çıkmış soruyla karşı karşıyayız. LYS 2011'de çıkmış bir soru. Bitkide bulunan damar kambiyumunun özellikleri ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Damar kambiyumu eşittir vasküler kambiyum. İki tane isminin olduğundan bahsetmiştik. Kök ve gövdenin enine büyümesini sağlar diyor. Bu doğru. Enine kalınlaşmayı sağlıyordu. Odunsu bitkilerde bulunur. Evet, özelliklerinde bunu da saymıştık. İletim demeti oluşumunu sağlar. Bakın dışa doğru floem, içe doğru ksilem. Dolayısıyla bu da doğru. Bitki gövdesinde büyüme halkalarının oluşumunu sağlar. Bakın burada yaş halkaları dememiş, büyüme halkaları demiş. Fakat ikisi de aynı şey. Dolayısıyla bu da doğru. Epidermis hücrelerini oluşturur demiş. Böyle bir özellikten bahsetmedik. Çok farklı bir konu, epidermis örtü doku elemanıdır. Dolayısıyla Edirne şıkkı bizim doğru cevabımız olacaktır. İki çeşit kambiyumdan bahsettik. Biri damar kambiyumuydu, diğeri ise mantar kambiyumu. Peki mantar kambiyumu ne işe yarıyor? Enine büyüme sırasında odunsu gövdenin en dış tabakası yani epidermis tabakası daha fazla büyüme ve gerilmeye dayanamıyor ve parçalanıyor. Eminim hepiniz ağaçların dış kabuklarını görmüşsünüzdür. Parça parça yapılar vardır. İşte bunlar daha fazla büyüme ve gerilmeye dayanamayıp parçalanan mantar kambiyumudur arkadaşlar. Mantar kambiyumu gövdeyi ve kökü dışarıdan saran ve koruyan mantar dokuyu oluşturuyorlar. Mantar doku ise hücrelerinin çeperlerinde Süberin ve lignin birikiyor. Süberin ve lignin cansız maddelerdir ve bunlar su kaybını önlüyorlar. Bu şekilde meristemi bitirmiş olduk. İkinci dokumuz temel doku. Temel doku parankima, kollenkima ve sklerenkimadan oluşuyor. İlk başlığımız parankima. Parankima ne işe yarıyormuş? Dokuları birbirine bağlıyor. Meristem hücrelerinin farklılaşmasıyla oluşuyorlar. Parankima hücrelerinin özellikleri önemli arkadaşlar. Canlı hücreler, ince ve esnek çeperli hücreler, bol sitoplazmalı ve küçük kofulludur. Sorularda karşımıza çıkar, dikkat edelim. Genel olarak parankima hücreleri bölünemezler. Sadece eğer ihtiyaç duyulursa hormon etkisiyle sekonder meristeme dönüşebilir. Parankimanın çeşitleri var arkadaşlar. Her bir çeşidin görevi önemli. Şimdi gelin parankima çeşitlerine göz atalım. Birinci parankima çeşidi özümleme parankiması, yani asimilasyon parankiması. Özümleme parankiması dediğimizde aklımıza fotosentez gelmeli. Neden? Şimdi bahsedeceğiz. Özümleme parankiması yapraklarda ve genç gövdede bulunur. Yapraklar deyince zaten aklımıza bir kere fotosentez gelmeli. Özümleme parankiması hücreleri canlı hücrelerdir. Dolayısıyla bunlar fotosentez yapabilirler. Yapraklardaki mezofil tabakası özümleme parankimasına örnektir diyor. Burada bir yaprak enine kesiti bulunuyor arkadaşlar. Bu ünite boyunca bu şekli çok fazla göreceksiniz. Şimdi öncelikle bize lazım olan kısmını inceleyelim. Burada yaprak enine kesitinde şurada gördüğünüz büyük yuvarlaklara palizat parankiması diyoruz. Büyük yuvarlakların altında bulunan yine onlar gibi yapısı olan fakat daha küçük olanlara ise sünger parankiması adını veriyoruz. Bakın farkındaysanız palizat parankimasının aralarında boşluk yok. Fakat sünger parankiması aralarında boşluklarla dizilmişler. Palizat parankiması sünger parankimasına göre daha çok kloroplast içerir. Eğer palizat parankimasında daha çok kloroplast varsa o zaman kim daha fazla fotosentez yapacak? Palizat parankiması daha fazla fotosentez yapacak. Çünkü bunda daha fazla kloroplast vardır. Sünger parankimasının hücrelerinin arasındaki boşluklar palizat parankimasından daha fazla. Az önce de bu ayrıntıyı söylemiştik. Peki şunu diyebilirsiniz. Hocam neden palizat ve sünger parankimasından bahsediyoruz? Burada mezofil tabakası dedik. İşte bu palizat parankiması ve sünger parankiması neyi oluşturacak? Mezofil tabakasını. Diğer bir parankima çeşidi iletim parankiması. İletim demetlerinin etrafında sıralanan parankima hücrelerinden oluşur. İletim demetleri neydi? Ksilem.
Ksilem ve floemdi. Bitkinin diğer dokuları ile iletim demetleri arasında bulunarak ikisi arasındaki su ve besin iletimine yardımcı olan dokudur ve bunlar kloroplast içermezler. Kloroplast içermiyorlarsa iletim parankimasında fotosentez yoktur diyoruz arkadaşlar. Depo parankiması adı üstünde bir şeyleri depoluyor. Organik molekülleri ve suyu depoluyor. Peki bir bitkide depolayan kısımlar nereler olabilir? Kök, gövde, meyve ve tohum olabilir arkadaşlar. Depo parankimasının hücreleri büyük, ince çeperli ve kofulludur. Yine depo parankiması da kloroplast içermez. O zaman depo parankiması içinde fotosentez yapamaz diyoruz. Ve son parankima çeşidimiz havalandırma parankiması. Hücreler arasında bulunan boşluklarda hava depolayan parankimalardır. Su ve bataklıklarda yaşayan bitkilerde yaygın olarak bulunur. 4 adet parankimadan bahsettik. Sadece aralarında özümleme parankiması fotosentez yapıyordu. AYT 2018'de çıkmış bir soru. Bir bitkide bulunan parankima hücreleri aşağıdaki işlevlerden hangisini gerçekleştiremez? A. Organik besin sentezi. Yani aklımıza ne gelecek? Fotosentez yapılabiliyor mu? Yapılamıyor mu? Bu gelecek. Özümleme parankiması fotosentez yapıyordu. Dolayısıyla bunu gerçekleştirebilir. Solunuma ihtiyacı olan dokulara oksijen sağlanması kimin görevi? Havalandırma parankimasının görevi. Bunu da gerçekleştirir. D şıkkına bakalım. Su ve mineral madde iletimi. Neden bahsettik bakın? İletim parankiması. Bunu da gerçekleştiriyor. Organik madde depolanması hemen buradaki depo parankimasının görevi. Dolayısıyla bunu da gerçekleştirir. Fakat terlemenin düzenlenmesiyle ilgili herhangi bir görevi yoktur arkadaşlar. Bunları stoma, hidatot gibi yapıları gördüğümüzde öğreneceğiz. Bunlar parankima dokusuna ait değildir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oldu. Ve geldik temel dokunun son iki elemanına. Biri kollenkima, diğeri sklerenkima. Kollenkima arkadaşlar bitkilerin yapraklarındaki orta damarlarda, yaprak sapında, çiçek sapında ve genç bitki gövdelerinde bulunuyor. Görevi ne peki? Mekanik destek sağlamak. Bunlar canlı hücrelerden oluşuyorlar ve her organda kollenkima bulunmuyor. Kollenkima hücrelerinin çeperlerinde selüloz ve pektin birikimi gözleniyor. Bu ikisi biriktiği için hücre çeperinde düzensiz kalınlaşmalar meydana gelebiliyor. Düzensiz kalınlaşmaların meydana geldiği kısımlar önemli. Çünkü eğer kalınlaşma köşede meydana gelirse köşe kollenkiması, eğer karşılıklı paralel çeperlerde meydana gelirse levha kollenkiması adını alıyor. Kollenkima deyince aklımıza ne gelecekmiş? Bitkiye mekanik destek sağlaması gelecekmiş. Çünkü bu bir temel doku elemanı. Diğer bir temel doku elemanı sklerenkima. Sklerenkima hücrelerinde de yine kollenkimada olduğu gibi birikim gözleniyor. Fakat bu sefer selülozla birlikte Lignin birikiyor. Hangi maddenin biriktiğini karıştırmayın arkadaşlar. Sklerenkimada selüloz ve lignin birikiyor. Yine bu nedenle kalınlaşmalar meydana geliyor. Başlangıçta canlı olan hücreler kalınlaşma arttıkça ölmeye başlarlar. Bu nedenle de hücreler uzayamaz. Boyca uzamanın durduğu bitki kısımlarında bulunurlar. Neden? Çünkü demiştik ki kalınlaşma artar ve bu şekilde hücreler uzayamaz. İşte hücrelerin uzayamadığı o ölü bölgelerde sklerenkima bulunuyor. Yine kollenkimada olduğu gibi her organda bulunmayacaktır. Uzama, bükülme, esneme gibi yetenekleri yoktur. Zaten sklerenkimanın bir diğer ismi ise sert doku arkadaşlar. Yani bitkide ya da meyvede böyle sert olan kısımları düşünün. İşte o kısımlar sklerenkima kısımları. Kollenkimaya göre daha serttir diyoruz. Sklerenkimalar iki çeşit hücreden oluşuyorlar. Birincisi taş hücresi, diğeri ise sklerenkima lifleri. Sklerenkima lifleri uzun ince lifler halinde bulunan hücrelerdir. Kimde bulunuyor? Sarımsakta, ketende ve kenevir bitkilerinde bulunuyor. Taş hücreleri ise diğer ismiyle sklereit diyoruz. Lignin birikimi var. Bakın sklerenkimada olan madde yine burada da birikiyor. Şeftali, kayısı, erik, armut gibi meyvelerin çekirdeğinde bol miktarda bulunuyor. Evet, başlangıçta verdiğimiz tabloyu bir hatırlayalım. Tabloda meristem doku ve temel doku kısımlarını bitirmiş olduk. Bitkisel dokular 2 videosunda geri kalan dokuları da işlemiş olacağız arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.